Bugün on üç Haziran iki bin yirmi Day-Mer Covid on dokuz bilgilendirme bültenine hoş geldiniz. Hemen rakamlarla başlayalım. Ee, Birleşik Krallık'ta son yirmi dört saat içinde yüz seksen sekiz bin yedi yüz doksan dört test yapıldı. Bu testler biliyorsunuz yapıldı derken aynı zamanda eve gönderilen testler de buna dahil. Toplam test, e, ulaşan kişi ve yapılan kişi sayısı altı milyon altı yüz yirmi dört bin altı yüz yetmiş altıya çıktı. Yeni vaka sayısı bin dört yüz yirmi beş olarak belirtildi. E, toplam vaka sayısını da iki yüz doksan dört bin üç yüz yetmiş beşe çıkarttı. Ölü sayısı yine yüksek bir orandı. yüz seksen bir kişi yirmi dört saat içinde hayatını kaybetti. Bu da toplam ölü sayısını, yani pozitif, e, e, test verip ölü sayı olan kişi sayısını kırk bir bin altı yüz altmış ikiye çıkarttı. Bugün gündeme belki de damga vuran en önemli gelişme Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı bir raporla ilintiliydi. Ee, bildiğiniz gibi daha önceki yayınlarımızda da özellikle Covid'den dolayı hayatını kaybedenlerin sayısını, e, söylerken özellikle, e, ölenlerin çoğunun, e, göçmen ağırlıklı olduğunu söylemiştik ve etnik azınlıklardan olduğunu söylemiştik. Hatta hükümetin, e, ve İngiltere'deki İt-, İstatistik Kurumu'nun bu anlamda yaptığı açıklamaya göre Covid'den olanlar, ölen, e, ölenlerin yüzde otuz dördünün, e, göçmenlerden ve etnik azınlıklar olduğunu belirtmişti. E, ve hükümet de bu anlamda bir rapor hazırlamıştı. Bu rapor her ne kadar medyayla paylaşılmasa bile, e, bu raporun belli yanları bugün, e, medyaya sızdı ve, e, bu rapora göre, e, ırkçılığın, e, özellikle insanların, e, ölmesi konusunda, göçmen azınlıklarının öl-, ölmesi konusunda rol oynamış olabileceğini, e, belirtti. Ee, özellikle göçmenlerin, e, çok riskli iş sektörlerinde çalıştıklarını, e, aynı zamanda, e, diğer, e, sektörlerde, hastanelerde veya diğer sektörlerde çalışan, e, göçmenlerin, e, e, yardım isteme ve kişisel koruma ekipmanını temin etme konusunda daha çekingen davrandıklarını, e, belirtti. E, ve bu anlamda da, e, gereken korumaya sahip olamadıkları için, e, öldüklerinin altını çizdi. Aynı zamanda göçmenlerin sağlık servisinden yararlanma konusunda da çekingenlikleri olduklarını söyledi. Kimi zaman dilden dolayı ama kimi zaman da, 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 e, e, doktora gitmekten, hastaneye gitmekten çekindikleri için, bu anlamda sürekli kendilerine bir ön yargıyla bakıldığı için bu konuda gereken servisi alamadıklarını, e, e, ve alamayacaklarını düşünerek, e, kendi, e, hallerine, e, bırakıldıklarını, e, belirtti. Ve bundan dolayı, e, insanların hayatını, e, kaybettiğini belirtti. Raporun detayları önümüzdeki günlerde eminim paylaşılacak. Bu anlamda hükümetin, e, tepkisi de çokça merak ediliyor. Bunu hep birlikte görüp, e, bilgileri sizinle paylaşacağız.
Ee, hükümet bugün e, günlük yaptığı açıklamalar olmadığı için özellikle gündeme damgasını vuran gelişmeler bugünlük bunlar oldu. E, Day-Mer Facebook sayfasındaki yayınlarımız devam edecek. Bugün saat sekizde biliyorsunuz Day-Mer Kadın Komisyonu'nun organize ettiği çalışmalar var. Ve bugünkü konu başlığı Dünya Ayakta, ırkçılık eylemleri nereye gidiyor adı altında olacak. Ve iki tane e, konuşmacı olacak. Çınar Altun ve Yelda Çelik, Day-Mer e, Gençlik ve Day-Mer Kadın Komisyonu arkadaşlarımız olacak. Herkesi saat sekizde Day-Mer Facebook sayfasında bu önemli e, toplantıya katılmaya ve e, yorumlarıyla, sorularıyla zenginlik katmaya bekliyoruz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.